Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Gene bir haftalık değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yepyeni bir aya başladık biliyorsunuz arkadaşlar. Her ayın başında olduğu gibi mega eğitim şu an satışta. Almamış olanlar, almayı düşünenler, hala kararsız olanlar kaçırmasınlar. Ekim ayı mega paketi satışta şu an. Bir hafta boyunca satışlar sürecek. Ondan sonra klasik bu önümüzdeki hafta sonu büyük ihtimal başlarız eğitimlere. Almak isteyenler bana özelden Telegram'dan veya Discord'dan yazabilir, ulaşabilir. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Evet, önce bu hükümet kapanma muhabbetiyle başlayalım. Hükümet kapanırsa ne olur arkadaşlar? Yaklaşık 2 milyon federal çalışan ücretsiz izne gönderiliyor. Acayip insanı etkiliyor. İşte çok önemli yerlerde çalışanlar haricinde diğerleri evine yollanıyor. Hükümet kapanıyor. Bu birçok kez oldu. 18 kez mi ne oldu galiba Amerikan tarihinde. Gene olma noktasına gelmiştik. Son anda McCarthy'nin geri adım atmasıyla durduruldu. McCarthy ne yaptı? Dedi büyüklük bende kalsın dedi. Geri adım attı. Bu sefer de Republicanlar dedi ki kardeşim sen çok geri adım atıp duruyorsun. Hep kendini ezdiriyorsun. Böyle olmaz. İşte o da odadaki adult ben olayım dedi. İşte büyüklük bende kalsın dedi. Geri adım attı ve bunu ertelediler. Hani hep böyle vuruyorlar topu ileriye doğru ama out çizgisine yaklaşıyorlar. Yani işte şurada görüyorsunuz November 17, yani 17'sine kadar yaklaşık 45 günlük, yani Kasım'ın 17'sine kadar ertelediler. Ondan sonra ne olacak? Orada tekrar patlayacak mıyız, patlamayacak mıyız? Ne olacak göreceğiz. İşte ama bu Ukrayna muhabbeti artık biraz germeye başladı. Kimisi Ukraynacı, kimisi istemiyor. Yani biz burada zaten enflasyonla çabalarken, uğraşırken bir de gidip bir sürü parayı Ukrayna'ya gönderiyoruz. Bunu yapmayalım diyen tayfa var. İşte Republikanlarla Demokratlar arasındaki bu savaş devam ediyor. Ama biliyoruz esas hükümetin neden Ukrayna'ya bu kadar taviz verdiğini. Tabii orada güzel para aklama yapılıyor arkadaşlar. O yüzden o da tabii onların işine geldiği için bu sisteme devam etmek istiyorlar. Bakalım sonu nasıl bitecek ama şimdilik bir 45 günlük daha zaman kazandılar gibi duruyor. Buradan ne çıkar onu göreceğiz ama zaten Cuma günü bir anda bunun haberi düşmesiyle borsa çakılmıştı biliyorsunuz. İşte dün Magnificent Seven'la birlikte bir ayağa kalkmaya çalıştı ama bakalım bugün tutunabilecek mi? Bugün pek durumlar iyi gibi durmuyor. Zaten biraz sonra bütün detayları işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi önce kendi BIST'imizden başlayacağız. Bunu Instagram'da da atmıştım. İşte Acaba kıracağız mı diye şu fincan kulbu görüyorsunuz. Bunu tabii herkes görüyordu. Bunu kırıp kıramayacağımızı konuşuyorduk ve kırdık arkadaşlar. Güzel kırdık. Şimdi buralarda ufak ufak zorlanmak normal. 8500 yuvarlak bir rakam. Orada zorlanmak normal ama fincan kulbu kırdık. Hala bir olumsuz gelişme yok. Ne diyoruz? Bir alternatif olmadığı sürece borsamız bir süre daha gitmeye devam edecektir diyoruz. Yatırımcılarını sevindirmeye devam edecektir. O yüzden takipte kalmaya ama dikkatli ilerlemeye, kurallara sadık kalmaya devam edin arkadaşlar. Ondan sonra gelelim dolara. Dolar ne diyoruz? Durulmuyor. Dolar roket roket gidiyor. Dolar roket roket giderken marketin bir şansı yok diyoruz. Equities'in yani hisselerin bir şansı kalmıyor arkadaşlar bu böyle giderken. 10 yıllıklar roket atmaya devam ediyor. 10 yıllıklar böyle giderken, dolar böyle giderken, dolara sensitif, 10 yıllıklara sensitif, hepsi <laughs> birleşince hiç gidebilecek hisse kalmıyor ortada. Öyle olunca görüyorsunuz burada müthiş kırdı gidiyor. Market çakılmaya devam ediyor. Ne diyoruz? Hep Eylül zaten sezonsallıktan çakılma ayıydı. Ekim ayında da genelde diplerin olduğu bir ay ve ondan sonra güzel rallilerin olduğu bir ay. Bakalım gene öyle olacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. İşte Avrupa durum perişan. İşte Almanya'nın resesyonda olduğu bir anda tabii buranın da gitme şansı kalmıyor. 200'ün de altına kırdı, görüyorsunuz. Çakılmaya devam ediyor. Şurada da bir boşluk var. O boşluğu bile alabilir, gidebilir. Japonya o da devam ediyor düşmeye. Artık şuralarda tepe yapmıştı görüyorsunuz. Bir üçlü tepesi var. Ondan sonra 200'e doğru o da yolculuğuna devam ediyor. Çin zaten geverik durumda demiştik. O da düşüşüne devam ediyor. İşte BTC biraz haberlerle bir sıçramaya kalkıştı. Hani 200'ü bir sekti ama ondan sonra gene red yedi. Bugün bakalım buralarda tutunabilecek mi onu göreceğiz dedik. Ama bu arkadaşın gidebilmesi için de ne yazık ki işte doların ve şu yield'ların, faizlerin rahatlaması lazım. Ortada para lazım ki bu arkadaşa giriş olsun dedik. Emergency marketler gidemiyor. İşte aynı onların durumu da ortada. İşte doları artık hani müdahale etmiyoruz dediler. Müdahale etmediklerinden sonra artık yavaş yavaş all time high, all time high şeklinde gidiyor. Sene sonu beklentileri belli, işte 34'ler, 36'lar bekleyen var. O kadar gider mi bilmiyorum ama yön görüyorsunuz. Düzenli bir şekilde yukarıya gidiyor. En azından ihracatçı biraz bu tablodan mutlu oluyor tabii ki de. Altına bu sürelerde bulaşmayın diye birçok kez söylemiştik. Doların böyle roket olduğu bir yerde altının gitme şansı yok. İşte gümüş, hocam gümüş acayip çakıldı. Burası güzel bir alım fırsatı mı? Hani grafiğe bakarsak güzel bir desteğe de gelmiş. Hani bugün bir dead cat bounce yapıyor ama tabi dolar ve 10 yıllıklar baskılamaya devam ederse bu dead cat bounce'un ömrü fazla sürmez.
Düşmeye devam eder. O yüzden acaba düşen bıçaklara el mi uzatıyorsunuz yoksa artık burası iyi bir alım fırsatı mı veya vurkaç yapmayı seviyorsanız işte bir call opsiyondan böyle bu tarz günlerde bir vurkaç denenir mi, ona bakıp karar verebilirsiniz. İşte zaten petrol dedik. Yani bu petrolde yüzler gelebilir, yüzler isteniyor gibi. Şurada bir ikili tepe yaptı, biraz düşüyor gibi. Bakalım şurada bir desteği var. Orada tutunacak mı, tutunmayacak mı göreceğiz. Contango vardı işte, yani vadelilerle şeyler arasında fark oluşmuştu, spot arasında. O fark kapanacak mı demiştik. İşte vadelileri görüyorsunuz. 87, işte kendisi de 90, fark neredeyse kapanmış durumda. Aslında şu aşağıda kapanmıştı. İşte bakalım petrolde durum ne olacak diyoruz ama zaten biraz sonra PMI'dan göreceğiz. Petrol bize bela olmaya başladı bile. Şimdi gelelim konularımıza. Birinci konu. Dün hocam işte market, hani markete hiç bakmadım bilerek. Şimdi bakacağız. Dün işte neden bu kadar her şeyin kötü olduğu bir anda market kafa kafaya kapattı. Hatta işte biraz artılarda geziyordu. Nasdaq artılarda gezdi. Bayağı bir roketledi. Neden? Nedeni Goldman Sachs abi arkadaşlar. Magnificent Seven tech stocks haven't been this cheap in 6 years. Yani son 6 yılda tech stocklar diyor, bu Magnificent Seven dediğimiz şu abiler hiç bu kadar ucuz <laughs> olmamıştı diyor. Yani buna ancak gülünür arkadaşlar. Yani ucuzluğunu bırak, daha nerelerde olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Böyle deyince dünkü tabloyu görürseniz zaten sadece 7 tane abiyle market artıya geçirmeyi başarıyorlar biliyorsunuz. Aslında Breed %15'lerde, 20'nin bile altında olduğu bir günde 7 tanecik arkadaşlar marketi gene manipüle edebiliyor Goldman Sachs. Goldman Sachs dediğimiz adam kim? Bakalım tahminleri doğru muymuş? Ne diyor? %52 gider dediği şey zaten %195 gitmiş. 22 dediği %153 gitmiş. 5 dediği %100 gitmiş. 37 dediği %50 gitmiş. Yani tahminlerinin başarı oranını görüyorsunuz. 22'ye 50. Çok da güzel tahmin etmişler. Çok da iyi tahmin etmişler. Yani <laughs> Goldman Sachs abi büyük ihtimal içeride kalmış. Oradan çıkabilmek için marketi bir pumplamaya çalışıyorlar. İşte ne oluyor? Goldman Sachs adds Nvidia to its October conviction list. Yani gitmişler gene Nvidia'ya pump yapmaya çalıştırıyorlar. Bakalım olacak mı? 7 Magnificent Seven'dan bu iş nereye kadar gider diye hep söyledik. Bir balon yaratılıyor diye. Goldman Sachs de bu dünkü rallinin demeyelim mi, yani yedilinin rallisinin sebebi onlardı. Halbuki Tesla'da çok kötü haberler vardı. Tesla işte şeyleri ıskalamıştı beklentileri şeyde, teslimatlarda. Bu sayede düşmüştü ama bu Goldman Sachs furyası sayesinde o bile toparladı arkadaşlar. Peki diyoruz Tesla'nın artık şeyi tepe yaptı mı? Yani çeyreklik siparişleri, teslimatları artık bir tepe yaptı mı? Artık buralar onun tepesi mi diyoruz? Şimdi fiyatları aşağı çekti. Öbürleriyle yarışabilmek için fiyatlar aşağı geldi. Her türlü şeyi yapıyor ama gene de teslimat sayısı bir önceki çeyreği geçemedi. Bu uzun zamandır yani işte bir şurada olmuştu. Dikkat edin, Tesla hep bunu başararak ilerleyen bir firmaydı. Ama gene bir geri ay attı. Böyle olunca hisse aşağı çakıldı. Ama şey sayesinde, Goldman Sachs sayesinde toparladı. Ondan sonra JP Morgan abi de onun beklentisi tabii price target'ı biraz çok düşüktü. O hafif bir yükseltti ama diğer firmalar Tesla'nın price target'larını, hedef fiyatlarını aşağıya çektiler. Peki dividend'la treasury yield'ın arasına bakalım. Yani temettülerle bu ne? Tahvillerin faiz getirileri arkadaşlar. Şimdi sen 10 yıllığın faizi veya 2 yıllığın fark etmez. Bu kadar yüksek olduğu bir yerde temettü hisselerinde mi takılırsın? Yoksa hisse zaten riskli bir aset ama öbür taraftan tahvil garanti bir kontrat. Sonuçta gidip o değerli kağıdı alıp garanti rakamını mı cebe atarsın? Büyük para babası olsan tabii ki de öbürünü yaparsın. İşte görüyorsunuz zaten arada acayip bir roket oldu. Burası da işte S&P 500 temettü verimliliğiyle 10 yıllıkların arasındaki fark arkadaşlar. Tarihi diplere gelmiş durumdayız. Yani böyle bir durumda büyük para babaları marketle uğraşmak yerine giderler tahvillerde takılırlar arkadaşlar. Peki şimdi soft landing, soft landing, soft landing deyip duruyorlar. Dikkat edin, soft landing haberleri resesyon öncesi hep bir tepe yapıyor değil mi? Bakın şunlar griler resesyon. Şu Covid olduğu için hani çok ani geliştiği için orada öyle bir fırsat olamadı. Ama şu an görüyorsunuz gene yerlerde ne yerlerde şu an en tepe yerlerde. Yani hala soft landing diyorlar. Yani şeyi medya ne demiştik? Reels çekmiştik buna. Şu an dünyadaki en büyük güç hangisi diye sorsalar size ben medya derim demiştim. İşte medyanın gücünü gösteriyor bu arkadaşlar. İşte insanları nasıl speküle ediyorlar. Ama ondan sonra küt küt resesyonlara giriliyor. Peki şuradaki resesyonlardan kurtulma, özellikle hani şu sondan kurtulmada rahattı Fed. Niye rahattı? O zamanlar enflasyon yoktu. O zamanlar faizler böyle yerlerde değildi. O yüzden bastı paraları, destekledi falan derken kurtardı. Şimdi bunu yapamaz. Şimdi ayvayı yemiş durumda. İşte gene soft landing haberleri roket olmuş durumda arkadaşlar. Peki Bizim baba abi Art Cashin çıktı, dedi ki Ekim ayında iki tane çok sıkıntılı şey var dedi. Bunlar bize bir Black Swan tarzı bir çöküş yaratabilir. Bu çöküşten sonra buy the dip, güzel bir dip yakalayabiliriz dedi. Onlar ne arkadaşlar? Bir tanesi student loan dediğimiz, yani öğrenim kredilerinin tekrar yürürlüğe girmesi sebebiyle onların ödemesi var. Oradan bir patlama gelebilir. Çoğu kişi ödeyemeyecek. O yüzden patlayacak manasında. Ondan sonra bir de ayın 15'inde tax ödemeleri var. Bakalım o tax'leri, vergileri, acayip bir vergi var. Özellikle Kaliforniya'da. Bakalım bunları ödeyebilecekler mi insanlar? Buralarda da patlama olursa o ikisinden birinin patlamasıyla veya ikisinin birden patlamasıyla diyor ki Kaşın abi işte o zaman market çakılır diyor. O zaman dip yapar. Orası bizim için güzel bir nokta olur. Ondan sonra Ekim daha önceki yıllarda da olduğu gibi birkaç kere oldu. Çok ciddi çöküşlerin olup ondan sonra rally'nin başladığı ay oldu. Ondan sonra ne oldu? S&P Global Manufacturing PMI geldi. Yani üretici PMI geldi. Burada kilit nokta ne arkadaşlar? Şuradaki son cümle. Yani şu comment'i okuyun. Durdurun videoyu, okuyun. Zaten burada her şeyi özetliyor abi. Ama şurası önemli. İşte ne diyor? Giderler arttı diyor. Niye giderler arttı? Oil price yüzünden, yani petrol fiyatları yüzünden giderler arttı. Evet, ama bu giderleri tabii karşı tarafa yansıtıyorsun ama gider arttı, karşı tarafa yansıttın. Üretim istediğin ölçüde devam etmiyor. Bu ne demiştik? Stagflasyon demiştik. Yani stagflasyonun ayak sesleri gelmeye devam ediyor. Peki gelelim diğer konumuza arkadaşlar. O ne hocam? O da utilities sektörü, yani hizmet sektörü. Yani XLU dediğimiz hizmet sektörü ETF'ine bir bakın arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Hizmet sektörü neydi arkadaşlar? Yield sensitive, yani faizlere sensitive, duyarlı. Neden hocam? Çünkü bu sektör tamamen krediyle iş yapan bir sektör. Çok büyük paralar gerektiren bir sektör olduğu için hizmet sektörü kredisiz iş dönmez burada. Kredilerin bu kadar yüksek olduğu zaman da burası gitmiyor işte. XLU'yu gördünüz. Şimdi o XLU'nun içindeki en büyük hisse Next Energy arkadaşlar. NextEra dediğimiz enerji. Şimdi NextEra'nın grafiğini görüyorsunuz. Bu normal bir düşüş değil. Hani Covid dönemlerinin oradaki, yani Covid düşüşü gibi bir çakılışı gibi tam o seviyenin oradan bir yerden güm diye çakıldı. Peki neden çakıldı? Hani firmada işler feci mi? Bakacağız. Yani o çakılıştan dün şu opsiyonu alan adam %6460 kar yazmış arkadaşlar. Yani opsiyonlar böyle bir şey arkadaşlar. Siz %10 tavan alacağım BIST'te bilmem ne diye uğraşıyorsunuz. Adam sadece birkaç saat içinde %6460 alıyor.
Yani aradaki farkı düşünün. O yüzden hepsinizin muhakkak Amerikan borsasında olması ve muhakkak opsiyonları öğrenmesi lazım diyoruz. Opsiyonlar kursum Türkiye'de başka o tarz bir kurs yok. Türkçe içerik, onu alın. Opsiyonların mantığını öğrenin. En geç bir ay içerisinde de opsiyonların ikincisi gelecek. Orada da opsiyonlarla günlük, haftalık, aylık düzenli kazanç nasıl elde edilir? Ben aslında geçimimi nasıl elde ediyorum onu da öğreneceksiniz. Olay opsiyonlardır. Başka şey değildir arkadaşlar. Peki demiştik hani Next Era gidiyor acaba, şeyler, işler kötü gittiği için işte direktörü, CEO'su, MIO'su, zartı zurtu hepsi de satıyor mu acaba? Hani öyle mi durumlar? Hayır, bakıyorsunuz tepe tayfa satmayı bırak alım yapıyor. Yani firmada aslında kötü giden bir şey yok. İşte şeylere bakacak olursak finansallara revenue işte bir öncekilere göre artıyor. Operating income yani düşmüş ama sonuçta artış şeyine girmiş. Net income artış sürecine girmiş. Borç var mı? Evet var ama ne diyoruz? Hizmet sektöründe borç önemlidir. Hizmet sektörü borçsuz zaten olmaz diyoruz. Hizmet sektöründeki borç rakamı okey, hepsinde var. O yüzden hani şey de yok. Buradan finansallardan çakılmasını gerektirecek, yani bu ölçüde bir çakılma gerektirecek hiçbir şey yok. O zaman sebep ne? İşte Brian yazmış zaten. İşte bu renewable enerjinin lideri bu firma arkadaşlar. Ve dediğim gibi XLU'nun içindeki en büyük ağırlığı temsil eden firma. Bunlar biliyorsunuz bir de Amerika'nın destek programı vardı, IRA diye. İşte bu IRA programından da destek alan bir firma. En büyük desteği alan firma. Yani devletten teşvik primleri alıyor. Ona uygun oranlar alıyor. Bütün büyük işler bunda. Ama neden düşüyor? İşte enflasyon ve bu faizler bu arkadaşı da vuruyor arkadaşlar. O yüzden düşmeye devam ediyor. Şimdi TAN'la bunu kıyasladığımız zaman TAN ne arkadaşlar? TAN solar enerji firması. Yani firması demişim, ETF'i. Bunların hepsinin içinde var. Zaten TAN'la korelesini görüyorsunuz. N'nin işte hepsi birlikte çakılıyorlar. Zaten koreleler. Bu sektör, utilities sektörü çok feci durumda. Hocam bu aslında iyi değil mi? Hani utilities toplama zamanı diyebilir miyiz? Ben bir tane toplayarak başladım ama biraz daha beklemek lazım gibi duruyor. Çünkü düşen bıçaklara el uzatmıyoruz. Neydi? Onu yapmıyoruz. Ve bu grafiğe şuraya 10 yıllıkları da koyduğumuz zaman aradaki ilişkiyi görüyorsunuz zaten. İşte 10 yıllıklar şurada bir şey var. Kırılım.
Bu kırılımı yaptığı an artık burası gümledi arkadaşlar. Yani 10 yıllıkları bekliyordu bu arkadaş. 10 yıllıklar gittikçe ne dedik? Bunlar yield sensitive olduğu için 10 yıllıklar roket olunca burada görüyorsunuz şelale oluyor. O yüzden bunun böyle roket olması bitip artık biz bir doyuma ulaştığımız zaman veya herhangi bir yerde bir şey gerçekten patladığı zaman ondan sonra bakacağız ki tamam diyeceğiz, burası dip. O yüzden hizmet sektöründe ben çok güzel buy the dip'ler yakalayacağımı düşünüyorum. Sizler de bunları kaçırmayın, takip edin arkadaşlar. Ve son olarak da söyleyeceğim Bill Ackman abi, yılan lakaplı Bill Ackman, Snake Ackman geldi, dedi ki işte X'i alabilirim falan filan, yani eski Twitter'ı. Ama neyle? Yeni bir sistem geliştireceğim dedi. Spec değil de Spark dedi. Yani bir R attı araya. Onun ne olduğunu internete yazıp uzun uzun okursunuz. Birazcık daha işin içine esneklik katıyor ama tamamen bu sefer de bütün topu bu arkadaşa yıkıyor. Yani o şeyi yapan, alan veya işte bunu yaratan firmanın tahmini tutmazsa çok kötü patlatabilir. O yüzden bakalım göreceğiz bu teklifi, bu yeni sistemi Yılan abinin işe yarayacak mı? Gene bir yılanlık peşinde. Çok enteresan bir şey. Yani onu dediğim gibi okuyun. Biraz uzun, hani bir saat anlatamam onu. SPAC'le Spark arasındaki farkı okuyun. Bakın bakalım küçük yatırımcıya dost mu yoksa gene tehlikeli bir hareket mi? Onu siz de yorumlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta bu kadar diyelim. Yani durum neymiş? Stagflasyon korkuları devam ediyor. Ondan sonra Magnificent Seven'dan market ayakta tutmaya devam ediyorlar. Ekim ayındayız. Ekim ayı ne diyoruz? Genelde bir yukarı dönüş ayıdır. Ama bu market %2, 3, 5, 20 çakılıp mı olacak? Güzel bir buy the dip mi olacak yoksa ufaktan mı dönecek ya da dönmeyecek mi? Onun hepsini göreceğiz ama özellikle hizmet sektöründe ilginç şeyler oluyor. İşte büyük abi, yedili abi de enteresan şeyler devam ediyor. Buna göre pozisyonlarınızı belirleyin. Dediğim gibi mega eğitim Ekim ayında satışta, Cuma gününe kadar bana yazabilirsiniz. Katılmak isteyen arkadaşları bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.